Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin Hello dergisinden gelen görünmeyen esrarengiz çok romantik görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Hello dergisinden yine çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Sizler için HanKer çiftliğinin hiç görünmeyen, hiç görmediğiniz muhteşem karelerini paylaşmaktayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti yepyeni bir sayfaya adım attılar ve muhteşem çiftimizin başarıları bir milyonları geçti ve oldukça başarılı ve muhteşem sahneler ve kareler paylaşmış oldular. Sizler için çok güzel görüntüleri paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Çünkü beğenmemek mümkün değil. HanKer çifti her gün birbirinden muhteşem yepyeni kareleriyle ekranlarımıza geliyorlar.